Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere yangın sulu söndürme sistemlerinde hidrolik hesabın önemi ile ilgili bir eğitim videosu çekiyorum. İmkanlarım dahilinde bir düzenek kurdum. Bunu açıklayacağım. Şimdi yangın söndürme sistemlerinde sprinkleri baz alacağım. Tabii ki bu diğer sistemler, gazlı yangın söndürme sistemleri hepsi için geçerlidir. Şimdi sprinklerde yapılan hataları sizlere söyleyeceğim. Şimdi orta tehlike bir sınıfı için sprinkler söndürme sisteminde K beş nokta altı, K M seksen diğer adıyla bir bölü iki inç yani D N on beş çapındaki springin minimum debisi olması gereken minimum en uzaktaki springin debisi üç buçuk metreküptür. Bu da sıfır elli altı barda basınçta verir. En uzaktaki springin debisi üç buçuk metreküptür yaklaşık olarak. Tabii küsuratları mutlaka vardır. üç buçuk metreküp. Piyasa, e, koruma alanı ise orta tehlike bir sınıfı için konuşacak olursak altı adet spring ya da yetmiş iki metrekareyi koruyacak şekilde hesap yapılır. Yani bu da altı adet spring'e denk gelir. Meslektaşım ne yapıyor? Hidrolik hesabı bilmeyen, çözemeyen altı çarpı üç buçuk yapıyor. Bu kesinlikle yanlıştır. Bunun izahını size deneysel yöntemlerle izah etmeye çalışacağım. Hanımı evde ikna ettiğim çiğ köfte leğenini aldım. Leğen mi diyeyim ne diyeyim, siz biraz espri olsun. Burada üç tane sütlaç kabımla yükselterek bir tane e, kola şişesinin etiketini, markasını çıkardım reklam yapmamak için. iki tane pipeti silikon tabancayla yapıştırdım. Çünkü eşit çapta olsun dedim. Ve burada da pompa yönü belirttim. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var? Şimdi sayın meslektaşlarım, bu düzenek yani statik basınç etkisinden dolayı dibe doğru basınç olacak. Yani burada basınç fazla, şurada basınç az olacak. Suyun yüksekliğinden dolayı. Şu taraftan da yani e, statik basıncı baz almayacaksınız. Çıkardığınızı varsayın. Şuradan su geliyormuş gibi hissedeceksiniz bu testte. Bu taraftan su geliyormuş gibi hissedeceksiniz. Aşağıdan yukarıya doğru su geliyor. Neden? Çünkü pompada, pompa tarafında, pompaya yakın sprikte basınç yüksektir. Uzaktakinde basınç azdır. Neden? Sürtünmeden dolayı zayıflamalar olacaktır. Yani şu elimdeki sprinki bu sarı e, pipetleri düşünü, düşünmenizi istiyorum. Şimdi testimize başlayalım. Zaten herkes bu testi hemen hemen biliyor, tahmin edebiliyor. Önemli olan tekrar kafanızda izah olması. Şimdi buradan suyu boşaltıyorum.
Hızlı boşaltayım ki yukarıdakine de yetişsin. Fark ettiyseniz yukarıdakinden az, alttakinden çok su aktı. Biraz daha su doldurayım. Testimizi güçlendirelim. Yetiştirebilirsem. Bakın, fark ettiniz mi? Fark ettiniz mi? Uzak sprikten az su, yakın sprikten çok su aktı. Yani biz buna hidrolik dengesizlik diyoruz. Isıtma sistemlerinde, su sistemlerinde bu dengesizliği balans vanalarıyla ayarlayabiliyoruz. Ama binlerce spring olan bir binada her bir springe balans vanası taktığınızda dünyanın parası eder. Bunun yerine pompayı büyütmeye, depoyu büyütmeye gidiyoruz. Bu, buna biz hidrolik hesap diyoruz. Şimdi siz burada hesap yaptığınızda yak, en uzaktaki springi üç buçuk aldığınızda koruma alanı içindeki pompaya yakın en yakın springde dört buçuğu, beşi hatta altı metreküpü görebilirsiniz. Bu tamamen hidrolik hesap sonucunda gerçekleşebilecek bir şeydir. Kanalımda bu konularla ilgili birçok hidrolik hesabı yaptım. İnceleyebilirsiniz. Katıl bölümünde de özellikle e, hidrolik hesap yaptım. Bunu da inceleyebilirsiniz. Önemli olan karşılıklı niyet ve doğruyu bulmak ve topluma katkı sağlamak benim için önemli. İlk önce fayda, sonra kazanç. Tabii ki biz kanal kurduk, kazanmaya da çalışıyoruz. Buradan ekmeğimizi yürütmeye çalışıyoruz. Katıl bölümümüz var. Katıl bölümüne de gelmek isteyen dostları, gelmek isteyen meslektaşları beklerim. Oradaki ücret mutlaka bana destektir. Oradaki paylaşılanlar mutlaka karşılığı değildir. Bunu samimiyetle inananlar zaten söylüyorlar. Şu ana kadar altmış iki paylaşımımız, pardon altmış dört paylaşımımız oldu. Ee, gelmek isteyen dostları beklerim. Şimdi bu konuda buradan baktığımızda pompadan gelen ilk springin çok debiye sahip olduğunu gördük. Ama uzaktaki springin az debiye sahip olduğunu. Şimdi siz bir hesap yaptığınızda siz bir hesap yaptığınızda hidrolik hesapta üç buçuk çarpı altı yapmayacaksınız. Hidrolik hesabı yapacaksınız. Gerekirse bu işi yapan mühendislere parayı vereceksiniz. Onlardan öğreneceksiniz. Burada insan sağlığı çok önemli. Yarın bir gün orada bir yangın olur ve bunun örneklerini yaşadım ama yerlerini söylemeyeceğim. Özellikle e, yanlış yapılan hesapları söyledik. Boş ver ne olacak dediler. Yangın çıktı ve hiçbir zaman spring söndürmedi. Bunu yaşadık.
Yani yangın sizler, siz makine mühendisleri için çok önemli. Sizler doğru hesap yapmazsanız sizleri mahkemede ve hapise kadar götürebilecek e, sonuçlar doğurmakta. Bu yüzden iki kuruş fazla kazanacağız diye müteahhitin ya da para kazanmak isteyen uyanık insanların dediğini yapmayın. Yangında. Diğer konularda bir şey söyleyemem ama yangını kesinlikle insan hayatı söz konusu olduğu için yapmayın. Diğer konularda da yapmayın. Mesleğimizin fiyatının düşmesi, mesleğimizin yerlerde olmasının sebebi özellikle bu. Bunun suçlusu kimdir bilmiyorum. Toplum mudur, siyaset midir, hükümet midir? Bunun suçlusu kimdir bilemiyorum. Çünkü yaşım genç olduğu için siyasetle veya da pek tarihle işim olmadığı için, ömrüm bu tarz araştırmalarla geçtiği için bilemiyorum. Yani aklım yetmiyor ama hissettiklerim çok iyi değil. Mesleğimiz yerlerde. Uçak tasarlıyoruz e, ya da bir şey yapıyoruz, hiç fark etmez. Bir ürün üretiyoruz. Bizim ülkemizde yanlış olan şeyi söyleyeyim size sayın meslektaşlarım. İster inanın ister inanmayın, bu kesinlikle benim görüşüm. Hesap yapmadan ürün tasarlıyoruz. Sonra ürün işe yaramıyor. E doğru hesabı doğru miktarda, yeterli miktarda enerji oranı sağlatmazsan yaramaz. Ne kadar enerji gerekiyor? İlk önce bir teorik hesabı yapman gerekiyor. Teorik hesabı yaptıktan sonra tasarıma geçmeniz gerekiyor. Bu da hesapları neye göre yapacaksınız? İhtiyaçlara göre. İhtiyacınız nedir? Örnek veriyorum. Bir kombi tasarlayacaksınız. Evin ihtiyacı sekiz K W. sekiz K W'lık bir ürün için yüzey alanı hesaplarsınız. Eşanjör yüzey alanı hesaplarsınız. Ondan sonra eşanjörün yüzey alanı belli olduktan sonra diğer kontrol sistemlerini tasarlarsınız. Araba da böyle. Arabanın ilk önce motor gücünü belirlersiniz. O hıza ulaşması gereken, o tekerleri taşıyabilecek, o gövdeyi taşıyabilecek boyutluktakimotoru hesaplar, sonra gövdesini, dizaynını yapmaya geçersiniz. Tabii ki burada gövdesindeki problemler değişkenlik gösterecektir ama ilk önce ana e, hesabı yapmanız gerekir. Mesela otuz K W ya da yetmiş beş K W bir motor gücü çıkıyor. Sonra siz bu tasarımla rüzgarın direncini düşürerekten bu yetmiş beş K W'ları daha avantajlı hale getirebilirsiniz. Kritik hat besi, bes başlangıcını yaparaktan ileriye gitmemiz gerekebilir. Umarım faydalı olmuştur. Basit bir örnek olabilir. Ama bir şeyin izahının anlaşılması gerekir. Anlaşılmıyorsa ileriye taşımak çok da mümkün olmuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Sizler varsanız ben varım. Sizler yoksanız ben yokum. Var olun, sağ olun sayın meslektaşlarım.